Güneş yükselen ya da ay burcu Oğlak olanlar ekinoks enerjisiyle tepeden tırnağa yenilendiğinizi hissedeceğiniz, işinizde, ailenizle ilişkilerinizi daha iyi noktalara getirebilmenin dinamizmini hayatınızın belki de her noktasına yansıtmayı başaracağınız enerjiler söz konusu. Bu hafta araştırmaktan, öğrenmekten, talep etmekten, işinizle ilgili kendinizi geliştirebileceğiniz eğitim programları içerisinde olmaktan keyif alacak, yeni fırsatlar, yeni insanlar tanıyarak iş hayatınızda yaşadığınız sıkışıklığı son derece başarılı çözümlerle iyileştirebileceksiniz. Girişimci davranmak hafta boyunca şifreniz olmalı. Ayrıca finansal konularda beklentileriniz hafta ortasından itibaren gerçekleşmeye başlayabilir. Yarım kalan bir işi, projeyi satın almayı bu hafta tamamlayabilirsiniz. Aileyle ilgili konularda ise uyum, ahenk, güven tazeleyeceğiniz enerjiler söz konusu. Bu durum sizi daha özgüvenli hissettirecek ve kararlarınızı almanızı hızlandıracak enerjiler olarak yansıyacak sizlere. Öğrenci oğlaklar, sizler de bu hafta sorgulayan tavrınızla takdir toplayacağınız, farklı bir yeteneğinizin ortaya çıkmasıyla belki de eğitim hayatınızda köklü bir değişikliğin kapılarını aralayacağınız enerjilerle karşı karşıyasınız. Sağlıkla ilgili konularda ise bağışıklık sisteminizin güçlendiği bu günlerde kilo alma eğiliminiz yüksek. O yüzden sağlıklı bir diyet programını uzman bir diyetisyenden tavsiye alarak uygulamak faydalı sonuçları beraberinde getirebilir sizler için. Özel yaşamınızda ise sevmeyi ortaya koyarken hesap kitap yapmayı bir tarafa bırakmalı. Geçmişte yaşanan tatsız olayların sürekli zihninizde yer edip de ilişkinizde gölgelere, huzursuzluklara sebebiyet vermesine dur deme kararlılığını bu sefer uygulamalısınız.